Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi dörtte yeni gelen özelliklerden bahsedeceğiz. Bugün online maça girmeyeceğiz. Online maç videolarına bir türlü geçemedik. Çünkü sizlerin yorumlarda, e, bahsettiğiniz, yapamadığınız şeylere değineceğiz. E, bugün o şekilde bir video olacak, bilginiz olsun. D L S'de online videolar istiyorsanız eskisi gibi like atıp kanala da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde sizlere arkadaşlar öncelikle yorumlarda, e, bazı sorular soruyorsunuz. Videoyu baştan sona kadar izlerseniz eğer, e, mesela diyorsunuz ki Arda geldi mi? Arda Güler geldi mi? Ben size videoda zaten onu anlatmışım. Videoyu izlemediğiniz için yoruma yazıyorsunuz. Videoyu izle kardeşim. Arda Güler geldi mi gelmedi mi? Kaç gen onu anlarsınız. Anlatabiliyor muyum? Arda Güler geldi yetmiş gen. E, ondan sonra Altay Bayındır geldi yetmiş iki gen. E, başka yorumlardan aklımda gelen, aklımda kalan Kerem Aktürkoğlu geldi mi diye soruyorsunuz. Kerem niye gelsin abi? Kerem nerede oynuyor da gelsin? Böyle biraz mantık çalıştırın arkadaşlar. Gelmedi diye biliyorum. Geldiyse de, e, sizlere yanlış bilgi vermiyorum ama gelme ihtimali yok. Gelmedi yani. Şimdi yeni gelen özellikler dedik arkadaşlar. E, yapamadığınız, e, atladığınız noktalar var. Şimdi bakın sizlere kulübüm kısmı var en alt sağda. Oraya basın arkadaşlar. Antrenmana girin, tamam mı? Antrenmana girdikten sonra burada yeni gelen özellikler, bir dakika oğlum bu ne? Eee öğretici var, bir de gelişmiş öğretici var arkadaşlar. Gelişmiş öğreticiye basarsanız oyuna yeni gelen özellikleri burada sizlere tekrardan gösteriyor, öğretiyor. Nasıl yapmanız gerektiğini söylüyor. Ee, buradan kendiniz bu şekilde bakın basarsanız burada tek tek söylüyor arkadaşlar. Topu kontrol ederken sağa kaydırarak zar tut falan filan. Neyse ben bunları şimdi sizlere uygulamalı olarak göstereceğim arkadaşlar. Şuradan gösterim açına bir gireyim bir tane karşılaşmaya.
Bueno, veamos cómo se alinean hoy los equipos.
Orada yeni gelen özellikleri anlatacağım. Ee, yeni gelen özelliklerden en çok sevdiğim özelliği de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ha, oyunun geneline bakarsak kanalda bir anket yayınladım.
Se habló mucho antes del partido sobre cómo se alinearán estos dos.
yüzde kırk sekiz oyunu süper olarak onay, e, oylamış.
Vamos a ver qué han elegido los técnicos.
E, süper değil. İdare eder bence.
Así se alinea el equipo local.
Benim oyum idare eder arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Y este es el combinado visitante.
E, şimdi niye idare eder? Oyuna bazı özellikler tamam geldi ama oyunu size bağlayacak pek bir şey yok. Dream Draft getirdiler, o bile parayla. Vereceğiniz orada yüz yirmi elmas. E, götümüzü yırtacağız.
El árbitro pone en marcha el partido.
O yüz yirmi elması almak için belki. Ama onda bile, e, yüz yirmi elmas verme kardeşim.
Tiene el balón pegado al pie.
elli elmas ver. Ama ücretsiz yap. Ücretli nedir yani ücretli olarak? Şu an oynamıyorum laf anlattığım için.
Ha fallado por kilómetros.
Şimdi arkadaşlar sizlere yeni gelen özelliklerden bahsedeyim.
¡Qué tiro tan malo!
E, yakın pres, pardon ikili pres falan vardı.
¿Para qué te traje?
Bir de neydi?
No querrá ver esta repetición.
E, topu ayakta tutma falan var arkadaşlar. Şimdi şuradan bir Alisson'la başlayalım önce.
El portero la ha pateado hacia adelante.
Siz şimdi şu topu öne atma meselesinden bahsedeceğim arkadaşlar, bakın. Böyle geri çektiğinizde de atıyor. Şöyle topu öne atma olayı. Topu sürerken, tamam mı?
Buena la entrada al corte de Bellerín.
Bakın iyi, iyice dinleyin, anlatıyorum. Topu sürerken ekranın ortasına veya boş bir yere bastığınız zaman topu öne atıyor arkadaşlar.
Y esto realmente alivia la presión de la defensa.
Herhangi bir boş bir yere, ekranın ortasına basıyorum ben genelde. İki kere üst üste basarsanız arda arda topu ön, önüne bu şekilde atarak ilerliyor.
Lo ha leído absolutamente a la perfección.
Ekranın ortasına topu sürerken bastığınız zaman topu önüne atıyor arkadaşlar.
¡Qué entrada tan determinante!
O güzel olmuş. Mesela şöyle topu atıyor.
¡Y chuta!
Estarán encantados con eso.
Bu en sevdiğim özelliklerden bir tanesi.
¡Qué gol!
Bunu zaten az önce söyledim ya.
Un esfuerzo notable que dejó sin oportunidad de reacción al portero.
Antrenmana girdiğiniz zaman oradan okuyarak da yapabilirsiniz ama ben size burada anlatarak da yapıyorum.
Este jugador realmente sabe cómo pegarle de lejos.
Yeni gelen özellikler içinde en sevdiğim özellik bu oldu arkadaşlar.
¡Qué clase!
Yani başka da hiçbir şey hoşuma gitmedi, öyle söyleyeyim. De grafik tamam, o oyunun akışı grafiksel olarak falan onlar da güzel.
Miranda.
Onlara şimdi onları da yemeyelim.
Se está lanzando hacia adelante usando la zona lateral del campo.
Mesela onu söyledik. Top nasıl ön-, önüne atılır? Onu söyledik arkadaşlar. Şimdi top rakipteyken ikili pres var.
Completó el pase.
İkili presi de bakın. Şimdi Cuadrado gördünüz mü?
Aquí hay una oportunidad de convertir la defensa en ataque.
Cuadrado'dan hariç bakın. Ee, şimdi nasıl anlatayım size bunu? Montajda u-, oklarla gösterirdim de öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi montaj yapamayacağım çünkü.
Sterling.
Şunu bir vereyim ben. Topu bir al kardeşim. Al benim üstüme doğru bir gel.
Oh, bien interceptado.
Şimdi bakın Lewandowski'de değil mi ok? Bir de Jack Grealish'in yanında bir tane de adam da var bak kafasında.
Le encanta correr con la pelota.
Ok var bakın sağda. Yanmayan bir ok var. Bakın.
Gran regate.
O ekranın üstüne basılı tuttuğunuz zaman o adam geliyor. Anlatabildim mi anlatamadım bilmiyorum ama.
¡Qué oportunidad!
Mesela Isco'da, Marco'da şimdi Milinkovic-Savic'ten hariç bakın başka adam geliyor.
¡Lo está esperando para apretar el gatillo!
Gördünüz mü?
¡Oh!
İkili pres bu şekilde arkadaşlar.
¡Fantástico bloqueo!
Şu topu bir daha vereyim. Koşma Lewandowski, koşma. Gerek yok. Amacımız şu an başka bir şey.
Es saque de banda.
O da taça çıktı. Diğer özellik de bu arkadaşlar. Anlatabildim mi bilmiyorum ama diğer özellik de bu. Şu top rakibe bir geçsin. Bakın. Şimdi Van Dijk'ta, Van Dijk'tan hariç bakın başka adam geldi. Kafasında böyle hafiften soluk konum işareti var ya arkadaşlar.
uno a cero en el descanso. Un resultado bastante variable.
İki tane adamın gelmesini istiyorsanız, e, B'ye basacaksınız.
¿Qué pasará en la segunda mitad?
Bir de diğer parmağınızla da ekranın boş bir yerine basarsanız iki tane adam bir tane oyuncuya ikili pres uyguluyor.
Hay algunos jugadores nuevos en el campo. ¿Podrán tener un impacto en esta segunda parte?
Onu da o şekilde anlatabilirim. Bir de şu var.
Así que estamos listos para continuar con otros cuarenta y cinco minutos.
Mesela normalde topu böyle sürüyorsunuz. Değil mi? Şimdi D L S'de hızlı koş. Pres diye sprint neydi o? Hızlı koşma yok. Otomatik hızlı koşuyor zaten. Ama siz hızlı koşmak istemiyorsunuz.
Van Dijk.
Normal yürümesini veya yavaş koşmasını istiyorsunuz. Onun için top ayaktayken ekrana bir kere dokunun demiyorum. Bakın dikkatli dinleyin.
Están buscando quedarse con el balón.
Top şu an ayakta ya. Ayağımızda bizde yani top. Ekrana basılı tutun arkadaşlar. Bakın basılı tutu, basılı tutarsanız böyle gidiyor.
Ganó la pelota.
Anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir.
Y el entrenador está cambiando las cosas.
Şimdi bir daha yapacağız onu. Ya ben şu maçtan bir çıkayım da antrenmana bir gireyim ya. Antrenmanda göstersem ya ben bunu. Şimdi antrenmanda niye göstermedim? Rakipteyken de yapmamız gereken şeyler olduğu için. O yüzden antrenmanda göstermedim arkadaşlar. Şimdi burada rahatça sizlere göstereyim. Mesela top ayakta, tamam mı? Normalde D L S'de hızlı koşma yok. Otomatik hızlı koşuyor ama siz hızlı koşmamasını istiyorsunuz. Bu şekilde gitmesini istiyorsunuz. Onda da ekrana basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Ekranın boş bir yerine basılı tutarsanız bu şekilde oyuncu koşmuyor. Anlatabiliyor muyum?
Umarım anlatabiliyorumdur. Topu önünüze atmak için de ekrana basılı tutmuyorsunuz. Top ayağınızdayken ekrana bir kere dokunuyorsunuz. Bakın bir daha dokundum, bir daha, bir daha dokundum, bir daha atıyor. Bir daha dokundum, bir daha atıyor. Yani tam top ayağına de gelecekken dokunmayın. Mesela boştayken bir daha dokun. Boştayken bir daha dokun. Buradayken bir daha dokun. Anlatabiliyor muyum? Bu çok güzel olmuş ya. Ben bunu çok sevdim. Çünkü bir deper atıyor arkadaşlar. İki oyuncunun arasından böyle, e, jet gibi geçiyor ve online'da çok işinize yarıyor. Ben çok sevdim yani bunu, öyle söyleyeyim. E, dediğim gibi D L S'de böyle, e, sprint, yani hızlı, hızlı koşma tuşu olmadığı için otomatik hızlı koşuyor. Bunda bir kere dokunursanız ekrana topu önüne atıyor. Ekrana basılı tutarsanız da böyle gidiyor arkadaşlar. Bunlar yeni gelen özelliklerden, bilginiz olsun. Top rakipteyken ne yapmanız gerektiğini de söyledim. Ee, bir de şu var. Ekranı sağa kaydır sola kaydır olayı var arkadaşlar. Ekranı sağa kaydırdığınız zaman ayağınızdayken bunu zaten yapıyordu ama bu, bunu yapıp topu ileri atmıyordu arkadaşlar. Bu kadar. Bakın burada ileri atıyor. Burada böyle ileri atıyor. Sola giderken de ekranı sola kaydıracaksınız. Sağa kaydırırsanız sola giderken, sağa kaydırırsanız arkadaşlar böyle duruyor. Veya topu ileri atıyor. Bakın. Bunlar yeni gelen özelliklerden, ee, birkaç tanesi arkadaşlar. Şimdi şuradan gelişmiş öğreticiye gelelim. Buradan kontrol ederek tekrar sizlere söyleyeyim. Topu kontrol ederken sağa kaydırarak birden fazla yöne doğru dediği, e, şey, sola giderken de sola kaydırarak o çalımı atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi top havadayken iki kere dokunarak yetenek vuruşu yapabilirsin diyor. Bu zaten D L S yirmi üçte de vardı. Top havadayken, e, mesela havadan pas geliyor size. Kale, kalenin önündeyseniz iki kere boş bir ekranın herhangi boş bir yerine iki kere dokunursanız rövaşata, dömü vole, vole gibi vuruşlar yapıyor. Eğer kalenin önünde değil de havadan pas attınız, orta sahadasınız. Yine ekranın boş bir yerine iki kere dokunursanız onda da yetenek hareketini yapıyor arkadaşlar. Pasa dokunursanız yetenek hareketiyle pas veriyor. Yetenek hareketiyle kafa vuruşu yapıyor mesela. Bu da o. Onu da göstereyim sizlere. Topu daha kontrollü sürmek için top sendeyken boş bir alanı basılı tutarak yakın kontrolü etkinleştir. Az önce gösterdim ya, top sizdeyken hızlı koşmasını istemiyorsunuz. Ee, yürüye yürüye gitmesini istiyor. Ya birazcık yavaş tempo ile gitmesini istiyorsunuz. O da bu şekilde arkadaşlar. Yakın kontrolü etkinleştir diyor. Yakın kontrol dediği o. Top sizdeyken ekrana herhangi boş bir yerine basılı tutarsanız hızlı koşmuyor, sadece yavaş yavaş ilerliyor. Bilginiz olsun. Topu alanın ilerisine doğru göndermek için top sendeyken ekrana dokun diyor. Onu zaten gösterdik. En sevdiğim özelliklerden biri demiştim. Bu da o arkadaşlar.
İkincil pres, yani iki oyuncunun bir oyuncuya pres uygulaması. Top rakipteyken boş bir alana dokunup basılı tutarak rakibine başka bir oyuncuyla daha pres yap diyor. Zaten bir tane oyuncuyla B'ye basılı tutarak pres yapıyorsunuz arkadaşlar. Doğru mu? B'ye basılı tutarak pres yapıyorsunuz. Sağdaki, sol taraftaki yön tuşlarını unutun bunda. Yön tuşlarını unutun. B'ye basılı tutarak rakibe pres yapıyorsunuz. Ayrıca sol elinizle de e, yani bu üç parmakla oynayabilirsiniz bu oyunu bu arada. Boş bir ekran bölgesine basılı tutarak iki oyuncuyu bir oyuncuya pres uyguluyorsunuz. Onu az önce gösterdim. Umarım anlatabiliyorumdur arkadaşlar. Şimdi havadan pas verdiğimiz zaman yetenek vuruşlarını bilmeyenler var. Rövaşatayı falan. Bilenler var. Bilmeyenler için onu da tekrarlayayım. Şimdi havadan pas verdim. İki kere dokunursam bakın yetenek vuruşunu, yetenek hamlesini bu şekilde sergiliyor arkadaşlar. Mesela şöyle pas vereyim. Dokunamadım. Şöyle havadan bir pas vereyim. Mesela burada yetenek vuruşu bu adam bu şekildeymiş. Anlatabiliyor muyum? Ben C'ye bastığım için öyle vuruyor. B'ye bassam yetenek pası verecek. Onu da göstereyim hemen sizlere. Ver birader. Havadan verdim. Mesela burada kafayla vurdu. Bunu havadan verdim. Lewandowski yetişebilecek mi? Yetişemedi. Top havadayken ekranın boş bir yerine iki kere dokunursanız yetenek vuruşunu yapıyor. Rövaşata, dömivole gibi e, egzantrik bu e, Quaresma'nın vurduğu, verdiği pas neydi? İsmini unuttum şu an. Onları falan yapıyor arkadaşlar. E, başka da söyleyeceğimiz bir şey yok. Böyle giderken bir kere dokunursanız topu ileri atıyor. E, basılı tutarsanız bu şekilde gidiyor. Ondan sonra top rakipteyken ekrana basılı tutarsanız ikili pres uyguluyor. Ee, ekranı sağa kaydırırsanız bu şekilde topu sağa çekip ileri attırıyor arkadaşlar. Sola doğru oynuyorsanız sola doğru kaydırırsanız da bu şekilde yapıyor. Ha, sağa doğru oynarken e, sağa doğru kaydırırsanız bunu yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aşağı çekerseniz bu hareketi yapıyor. Onu da söyleyeyim. O D L S yirmi üçte vardı. Yeni gelmedi. Onu da bilmeyenler için söyleyeyim. Ekranı e, aşağı doğru kaydırırsanız bunu yapıyor. Yukarı doğru kaydırırsanız arkadaşlar, yukarı doğru kaydırdığınız zaman da şöyle sağa doğru bir gideyim bir saniye. Ha, bu hareketi yapıyor. Gökkuşağı hareketinde bu şekilde yine yukarı kaydırdığınız zaman bu şekilde hareketleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu çok güzel oldu ya. Uzaktan şutlar da güzel olmuş. Bilginiz olsun. Evet. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. E, montajda sizlere bunları ok işaretleriyle falan daha detaylı anlatmak isterdim ama şu an Türkiye'de değilim, evimde değilim. Gerekli ekipmanlarım olmadığı için istediğim montajı yapamıyorum. Bu şekilde anlatmaya çalıştım. E, oyunu güncelleyemeyenler, yükleyemeyenler var. Videoyu baştan sona dinlemediğiniz için arkadaşlar yorumlarda aynı soruları devamlı soruyorsunuz. Ben anlatıyorum oysa ki izlerseniz sorularınızın cevabını videoda bulacaksınız. Kanala abone olursanız sevinirim. Videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. D L S videolarının devamı gelsin mi? Online maçlara başlayalım mı? E, FIFA videoları mı gelsin? D L S videosu mu gelsin? Onu da bir yazın yorumlara. Ona göre ben de hareket edeyim.
Evet, bugünlük bizden bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Anlamadığınız noktaları yorumlara yazın. Cevap vermeye çalışacağım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.